Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapıyorum. Peki bugün neler yapıyorum arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün üstümü niye böyle yaptım? Size onu anlatacağım. Bugün arkadaşlar bugün arkadaşlar hep unicorn olacağız. Evet, <laughs> unicorn olacağız videoda. O yüzden böyle unicorn seti yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Hmm, şapkayı yeni aldım. Ayakkabıları zaten almıştım ben. Hmm, oyuna yeni geldiğimde. Benim unicorn'uma unicorn'um yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Bakın bunlar var. O yüzden pet çıkarmayacağım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hadi gelelim şuraya. Bence arkadaşlar unicorn için bir dondurma alalım. Çok güzel şeyler yapacağız bugün. Ben eminim. on T L'ye dondurma alıyorum. Bir sürü çilekli dondurma verdi. Bu da gayet uygun bir şey. Ben oturup yemek istiyorum. Ama böyle yatarken de yiyebiliyoruz. Çok güzel. Nerede yiyelim? Tabii ki de şurada yiyelim arkadaşlar. Oturamıyorum. Ha, oturdum. Şimdi yiyelim. Arkadaşlar unicorn e, pembe ve moru çok bayılır. O yüzden bunları verdi, iyi bize olmuş dondurmanın. Zaten ben çilekli dondurmayı çok severim. Bir de kakaoluyu seviyorum. Kakaoluyu zaten çok kişi seviyor arkadaşlar. Her neyse, o konuları şimdi açmayalım. Bu arada arkadaşlar benim Instagram, benim P K X'de fotoğraf hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bakın. Burası değil, burası değil. Bakın burası benim hesabım, unicorn özel. Şey yaptım, e, fotoğraf yaptım. Sadece bir tane takipçim var ama arkadaşlar niye böyle yaptım biliyor musunuz? Çünkü e, yani bu hesap yeni. O yüzden yani duyanlar gelebilir. Çok güzel fotoğraflarım var. Evet. Şimdi arkadaşlar gelin devam edelim. Ben arkadaşlar e, dondurmamızı yedik. Şimdi ne yapacağız? Ben arkadaşlar evimin e, rengini pembe yapacağım. Bir de mor yapacağım. Çünkü biliyorsunuz ki unicorn'un öyle renkleri var. Aslında benimki de böyle pembe mora benzer bir rengi var zaten evimin arkadaşlar. Ama ne yapıyorum biliyor musunuz? Yani Birazcık daha dikkatli baksanız kırmızı ve pembe var. O yüzden değiştiriyorum. Aslında pembe olabilir ama puantiyeli olduğu için. Bu arada arkadaşlar her gün evimin like'ı artıyor. Evimi seven çok kişi var ya. on altı like oldu. yirmi olacağız. Vallahi yirmi like olacağız. Nasıl bir ev, güzel bir ev yaptıysam. Bu arada arkadaşlar evimi size göstereyim. Banyosunu yaptım. Çok da güzel oldu. Bayağı bir paramı harcadım. İşte sonra para kastım. Pet odası zaten biliyorsunuz. Burada banyo arkadaşlar. Acayip güzel olmamış mı? Buraya ya bedava tabloyu koydum. Küveti koydum. Tuvaleti koydum. Tuvaleti biraz geriye koymuşum. Onun kusuruma bakmayın. Bunu koydum arkadaşlar. Bu sadece bir tane var. Çok güzel oldu ya. El yıkama yeri de muhteşem. Ben bir de halı koydum. Daha bir güzel oldu arkadaşlar yani. Gerçekten ben size başka ne yapayım ya. Çok güzel. Zaten her şeyimi biliyorsunuz artık evimde. Çıkalım. Şimdi biz evimizin rengini yapalım. Evimize yine girmek zorundayız. Allah'ım ya, hemen evimizin dışına girelim arkadaşlar. Evet, evimizin dışına girdik. Şimdi arkadaşlarım bakalım. Bedavaya pembe var mı ya? Varmış arkadaşlar. Süper. Süper oldu bu. Tamam. Öyle yapalım. Bize mor gerekiyor. Buraya mor koysak bence güzel olur arkadaşlar. Şu mor mu? Yok ya. Bu mor mu? Herhalde mor. Onu kullanacağım. Mor değilse de kusura bakmayın. Mor arkadaşlar bu ya. Arkadaşlar ben morla mavi karıştırıyorum. Çok şaşırdım, dur. Aynen bu mor arkadaşlar büyük ihtimalle. Ama pembe koysak daha mı iyi olurdu? Şu an acayip kararsız kaldım arkadaşlar. Dur. Kafam iyice karıştı. <laughs> Bir dakika, yapamıyorum. Wow. Bu da bu kapı ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Bu da değil ya. Bu tamam ha. <laughs> Yaptım sonunda arkadaşlar. Ha işte ben böyle anlatıyordum size. Şimdi ben kapımı beyaz yapmak istiyorum. Beyaz var mı? Beyaz yok. O zaman kapım eski halinde dursun arkadaşlar. Evimi tabii ki de değiştirmeyeceğim ama duvarlarını değiştireceğim arkadaşlar. Onu da bedava yapacağım arkadaşlar. Hiç para harcamıyorum ya. Öyle bir madalyon gelirse şaşırmam yani. Rozet gelirse şaşırmam. Şöyle pembeleri takalım biz rastgele. Hemen takıyoruz.
Ay odanın rengi çok kötü oldu ya. Video bitince direkt değiştireceğim. Ay hiç sevmedim şu an, çok kötü ya. Oyun bize nasıl kötü şeyler veriyor bedavadan. Altın zaten bedavaydı. Of, ne yapacağız arkadaşlar? Para harcayacağım bunda ya. Bunda para harcayacağım. Olsun arkadaşlar. Ucuzumun ucuzu nokta com. Ucuzumun ucuzu nokta com olduğu için böyle. Ama çok güzel oldu yerler ya. Acaba yerleri böyle hep tutsam mı? Çok güzel. Unicorn evimiz hazır. Burada da unicorn tablosu var. Tam bir unicorn olduk arkadaşlar. Evimiz tamamlandı arkadaşlarım. Ve sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ee, şimdi bir gidelim şuraya. Bu arada arkadaşlar unicorn çok değerli bir pet. Zaten Adopt Me'de de çok değerli. Onu da söyleyeyim yani. Bu arkadaşlar burada P K X'te <laughs> yükletin, bence çok acayip güzel bir oyun. Oynamaktan zevk alıyor insan yani. Bayılıyorum. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar ama nereye gidiyorum? Ne yapacağım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz değil mi? Şimdi arkadaşlar e, yine ben aslında çok güzel bir şey yapacağım ama aklıma gelmiyor. Ne yapalım ne yapmayalım diye. Ben birazcık bir tane pet balonu var alacağım. Ama unicorn yok ki ya. Arkadaşlar unicorn kaçıyor. Unicorn'u yakalayın. <laughs> Unicorn gel buraya. Burada arkadaşlar böyle bir bug var. Böyle yapabiliyorlar. Yani ben pek şaşırmadım. Yani aslında şaşırırdım. Ha bu arada unicorn fotoğrafı yüzümüzü yapalım. Aa, arkadaşlar tam bir unicorn olduk ya. Kendimle gurur duyuyorum şu an. Ay keşke unicorn petim olsaydı da onu da selfie çekinseydim arkadaşlar. Çok kötü oldu. Şöyle bir dans yapalım arkadaşlar. Renkler de tam uygun. Unicorn dansı nasıl olur? Şöyle bir dans var. Arkadaşlar bu dans çok kötü ya. Ben bunu dans sevmiyorum. Şöyle bıdı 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 bu olabilir. Nasıl? Dın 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 dın. Tabii ki de bunun fotoğrafını çekeceğiz arkadaşlarım. Hemen tam atarken çekeceğim. Bum. Çok güzel oldu ya. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Gerçekten. Ellerime sağlık. Sanki bir yemek yiyoruz da ellerime sağlık diyorum ben de. Hmm, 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 hmm. Şu an çok kararsız kaldım. Sticker koyayım mı arkadaşlar? Hmm, bence koymama gerek yok. Bir tane buna benzer selfie yapmıştım aslında ama.
Bu arada arkadaşlar yakında Ramazan fotoğrafımı da atacağım. Merak etmeyin. Demek like atıyorum kendime arkadaşlar. Ki ben kendime like at. Aa, daha yeni attıydım bunu arkadaşlar. iki like olmuş. Çok şaşırdım ya. Arkadaşlar birbirimize konuşuyoruz. Merhaba diyelim. Selam. Selam. Arkadaşlar bu bizim videomuzu bozabilir. Videodayım diye keşke bir yazı olsa. Ben de olur diyeyim arkadaşlar. Arkadaşım az ya. <laughs> Olur diyeceğim. Ha, sadece evet diyor biliyorduk. Değil mi? Evet, evet tıklayalım arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Şimdi sen beni arkadaş ekle ya. Sen yaparsın değil mi? Dur, sen yapar mısın? Bir dakika. Sen yapar mısın? Kardeşim. Ama kardeş de kombine almış. Üf, buna çok para vermiştir arkadaşlar. Paracıklara gitmiştir galiba hanımın. Ama benim de paracıklarım gitti ya. Benim az param gitti. Evet diyor Tuğrul hadi de. Hayır diyeceğim arkadaşlar. Hayır. Sonra son. Sonra diyeceğim arkadaşlar çünkü videodayım. Sonra dedim. Şimdi arkadaşlar devam ki devam ki devam ki hop biri hop biri hop biri hop biri. Şimdi arkadaşlar videomuz bozulmasın diye yaptım. Ve arkadaşlar bizim saçımız niye altın? Bizim saçımız niye altın? Biz saçımızı pembe yapmayı unuttuk. Bakın şimdi. Hemen saçımızı gidip pembe yapacağız. Oyunun zaten saçı böyleydi. Acaba mor mu yapsak arkadaşlar? Ben yakışırsa arkadaşlar. Ben özel koltuğa oturuyorum. Ve işlemler başlıyor. Hadi bakalım. Hmm. Şu mor dedim arkadaşlar. Ee, yok bu güzel olmaz abi. Bana bunu ver. Bu çok güzel ya. Bu çok güzel parlak pembe, bayılırım. Hemen bunu alacağım arkadaşlar. Saçımızı da pembe yaptık. Paramız da gitti işte ya. Gitti paramız. Ama gerçekten bir unicorn olduk. Altın saçım gitti arkadaşlar. Böyle pembe mi kalacağım ben ya? Ağlayacağım. Ağlamak istiyorum. Unicornlar severim arkadaşlar ama param gitti diye üzülüyorum. Siz ona bakmayın. Duru.
Evet arkadaşlar, şimdi ben sizle beraber <laughs> iş yapmak istiyorum dermişim. Hayır, çünkü arkadaşlar bu unicorn videosu, o yüzden yapmayacağız. Artık sabah olsun ya. Şöyle güzel ışıklarla video çekelim. Hep akşam video çekiyoruz. Bıktık ya. <laughs> Ee, arkadaşlar ne yapsak? Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Çok ama çok güzel bir şey yapacağım. Hadi dans pistine gidelim ve unicorn dansı yapalım mı? Bu da videomuzun sonu olsun. Hadi bakalım koş Sümeyye koş. Hoppili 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 arkadaşlar. Çok güzel ya. Ve arkadaşlar şöyle bir dans var. Bunu yapalım ya. Bu çok şekermiş. Bu daha şeker arkadaşlar ya. Şu tatlılığa bakar mısınız? Nasıl güzel. Hadi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bay bay.